YouTube. Abone olun, like atın, yorum yapın, yayınlara gelin. kick.com/egereact. Ben 2-3 güne tişört çıkartıyorum. <laughs> Onları da alta link bırakacağım. Çok güzel tasarımı. Alın abi. Hadi görüşürüz. Abi Ege dolu sigarayı ters tut. Oh, beat'e bak. Ananı avradını. Beat'in güzelliğine bak. Beat'in güzelliğine bak. Bekle, geliyor.
Bir günah gibi
Sony,
gizlerim.
Ortada değilim
Müzikal orgazm.
bebeğim, taraftayım. Dumana fazla düşkünüm bro, bitkisel hayattayım. Ekmek değilim neden ki bayatlıyım. Zıplıyor Melis üstümde sanki ben bir fayatlıyım.
Abi söze bak. Zıplıyorum el üstüme. Sanki ben bir fay atlıyım. Abi ben bu Ege'nin taşağını çok seviyorum.
<laughs> Kombinimde iki tane love var. Takıldım soprano gibi, üstümde tek bornozu var. Manitan ve kardeşinin ortak noktası ha, ikisinin de telefonumda pornosu var. 21'lik sarışın kız Berfu. Medipol'de burslu okur event mekli Berfu. Berfu alternatif Türkçe rock dinliyor. En sevdiğim grup dolu sigarayı ters
Evet abi, Berfu 10 kızdan 4'ü.
tut. Evet sana bunları ben demiştim ve Kadıköy'de lokal barın tuvaletinde sikiştim. Sorma
Ne dinliyoruz abi? Ne dinliyoruz abi? Ne oluyor abi?
ne içti? Narkotamcı geldi dedi lan bu çocuk ne içti? Yapıyorum para fakat ilkokulda tembeldim. Duman çektim gece ve de gözlerime renk geldi. Oh. <coughs> Duraksadım, evet fark ediyorum şimdi şampiyona denk geldim. Yapıyorum para fakat ilkokulda tembeldim. Duman çektim gece ve de gözlerime renk geldi. Oh. <coughs> Duraksadım, evet fark ediyorum şimdi şampiyona denk geldim. Kız yakın arkadaşlara eklemiş. Şarkıdışı değilim ama evet ona yakınım. <laughs> Yalan değil bro, bunlar bana fake. Diş hekimi değilim ama öneriyorum oral seks. Oh. Alay geçtim çünkü ben bir alaylıyım. Yok aramızda yüksek bir mertebeden okullu. Oh. Senin yengin zengin falan değil salak. 9 tane nugget için QR kodu okuttun. <laughs> Uğraşırdım senle ama boş verdim. IMF gibiyim, sperm bankasına borç verdim. Af çıkardı benim için sanki onun rahşanıyım. Tesettürlü sigaramın OCB'den çarşafıyım. Takılmakta kızınız bir lover ile. Kahve bağımlısı kızlar geziyordu tapır ile. Oh.
Epilepsi krizi geçireceğim, bu ne demiş. Harbiden bu arada çok ışık açıp kapanıyor. Ekrana bakarken böyle sürekli kafamı böyle çevirip çevirip duruyorum. Chat'e bakıp geri geliyorum falan. Bir beynim ağrıdı açılıp kapanmasından şu ışığın.
Kızın kamp yapmayı seviyordu, bu yüzden ilgilendi bak gece benim çadır ile.
Wonder dediğini okumayacağım. Piç.
Yapıyorum para fakat
<laughs> Ne dedi o? Bir dakika, ne dedi o?
ile. Oh. Kızın kamp yapmayı seviyordu, bu yüzden ilgilendi bak gece benim çadır ile.
Abi.
Yapıyorum para fakat ilkokulda tembeldim. Duman çektim gece ve de gözlerime renk geldi. Oh.
Duraksadım, evet fark ediyorum şimdi şampiyona denk geldim. Yapıyorum para fakat ilkokulda tembeldim. Duman çektim gece ve de gözlerime renk geldi. Oh. Duraksadım, evet fark ediyorum şimdi şampiyona denk geldim.
Kriz geçiriyorum artık. Kapanıp durma ışık. Şarkı mükemmel abi. Şarkı mükemmel. Spotify'ıma ekliyorum ya. Direkt ekliyorum abi. Spotify. Neydi abi bu? Dolu sigarayı ters tut. Dolu sigarayı ters tut 2 diye çıktı lan bana. Ne oluyor? Bunun ikincisi de mi var? Ha, kaçak yüklemişler. Niye kaçak yüklemişler oğlum bu şarkıyı? Ana. Oğlum bu farklı bir şarkı. Daha dinleyelim. Çok iyi rapçi daha. Daha mı dinleyelim? Bu arada bu Ege Rekollerin tayfadaymış. Pardon, Reçkollerin tayfadaymış. Rekol deyince anama sövüyorsunuz. Chat'te YouTube yorumlardan biri yazmıştı. Dur, dolu sigarayı ters tut 2 ne peki? Kaçağını yüklemişler buraya, tamam. Ege niye şey yapmış ki? Farklı yüklemiş ki Spotify'a bunu. Ben bunu anlamadım. Çözemedim. Çözemedim. Spotify'a niye farklı yüklemiş çözemedim. Ama bu şarkı harbiden güzel olurmuş. Başka neyi var Ege'nin? 4.20'si var galiba.